Evet, problem çözme adımlarına geçelim arkadaşlar. Ama problem çözme adımlarından önce hemen size bir süreç tanımından bahsetmek istiyorum. Nedir süreç tanımı? Bakın sizin hangi sektör olduğunuzla hiçbir anlamı yok. Yani ne demek istiyorum? Otomotivci olabilirsiniz, tekstilci olabilirsiniz, ne bileyim gıda şirketinde çalışıyor olabilirsiniz, mobilyacı olabilirsiniz, kozmetik, kimya hiç fark etmez. Şu omurga nettir arkadaşlar. Yani hepinizin bir süreci var. Sürecin tam karşılığı, tarifi nedir? Bir ürünü üretmek için ihtiyacınız olan ardışık prosesler bütününe süreç diyoruz. İşte ben A ürününü üretiyorum. İşte bu A ürünü üretim süreci diyoruz. İşte şuradan geçecek, bu prosesten geçecek, sonra şuraya girecek. Buna A ürünün üretim süreci diyoruz. Hepinizin ürettiği ürünlerin, ki bir sürü çeşit üretiyorsunuz, bir süreci var. Bu size özel. Ama hangi sektör olursanız olun, müşterinizin bir beklentisi var. Nedir bu beklenti? Müşteri sizden talep ettiği ürünle ilgili kalite, hız ya da zaman ve bir maliyet beklentisi var. Kalite, maliyet ve zaman beklentisi. Bakın sizden istediği kaliteyi tarifliyor. Ben senden diyor işte bu çapta, bu uzunlukta, bu özellikte, şu testlerden geçmiş, şu sonuçlara sahip ürünümü istiyorum diyor. Tarifliyor kalitesini. Ve diyor işte ben bunu diyor 17 Temmuz'a kadar istiyorum. Size bir termin veriyor. Bir zaman koyuyor. Ve diyor evet sen bana bu kriterleri üreteceksin ve benim istediğim tarihe kadar üreteceksin. Bunun karşılığında da ben sana bu parayı ödeyeceğim. Bakın aynı kalitede, aynı hızda üreten birebir farklı bir rakibiniz varsa o zaman direkt müşteri maliyete bakar. Ama onun istediği kalite ve zamana uyup maliyeti de rakibinizden daha iyi tuttuğunuzda müşteri zaten direkt sizde kalıyor. Dediğim gibi hangi sektör olursanız olun müşterinin beklentisi bu üç çıktıdır bizden. Peki biz bu üç çıktıyı üretebilmek için, bu üç çıktıyı müşteriye sunabilmek için bir takım girdilerimiz var. İşte bu girdiler sürecin girdileri. Makine, malzeme, insan, metot. Varsa sizin süreçlerinizi etkileyen bir de çevre ortam şartları diyebilirsiniz. Mesela sizin prosesleriniz ya da ürününüz, yarı mamulünüz havanın neminden, işte sıcaklığından ya da havanın tozundan etkileniyorsa çevre ortam şartlarında burada bir girdi olarak belirtebilirsiniz. Bakın biz makine, malzeme, insan, metot girdilerimizi, hepimizin firmalarında makineleri var. İşte ham maddesi, malzemesi var, insanı var ve bir takım iş yapış şekli, metotlarımız, standartlarımız var.
Tüm bunlar bir araya geldiğinde artık sürece girebiliyoruz ve çıktılarımızı oluşturabiliyoruz. Çıktılarımıza baktığımızda sonuçlarımız iyi ise, yani iyi ne demek? Müşterinin tanımladığı kalitede, tanımladığı zamanda ve tanımladığı maliyette çıktımızı aldıysak süper, gönder, hiçbir sorunum yok. Ama çıktımız müşterinin tanımladığı kalite, maliyet ve zamanda farklıysa, yani arada fark varsa, müşterinin istediği kalite, maliyet, zaman çıktısı, benden çıkan, benim ürettiğim ürün arasında fark varsa buna ne diyorduk? İşte buna problem diyorduk arkadaşlar. Problem varsa, yani sonuçlarım kötüyse, işte tam bu noktada hadi problem çözme tekniklerini uygulayın. Neden bu sonuçlar kötü çıktı? Neden kalitem farklı çıktı? Neden maliyetim farklı çıktı? Neden ben bunu bu tanımladığım süreçte çıkartamadım? Problem çözme tekniklerini uygulayın. Hızlı çözemiyorsanız, ihtiyaç varsa Kaizen uygulayabilirsiniz. Ve burada aldığınız sonuçları sürece uygulayın ve tekrar sonuçlarınızı kontrol edin. Çözüldü mü, çözülmedi mi? Şimdi şuradaki bağlantı arkadaşlar çok önemli. Bakın bunlar sonuçlarım. Sonuçlarımda bir problem varsa nedeni, sebepleri girdilerimdir. Yani hiçbir sonuç yoktur ki sebebi olmasın. İşte bu yüzden bizim sonuçlarımızda problem varsa biz bu nedenleri girdilerimizde arıyoruz. Yani ben bir A ürünü için hep sonucumun A ürünün aynı kalite, aynı maliyet, aynı sürede çıkmasını istiyorum. Yani çıktılarımı sabit tutmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? Girdilerimi sabit tutmak zorundayım. Eğer girdilerimde bir değişkenlik varsa o zaman çıktım da değişecek. O zaman ne oldu? Çıktım değişti ve problem oldu. Problem çıktı ortaya. İşte bu yüzden biz analitik problem çözme tekniklerinde sonuçlarımda fark, değişkenlik, problem varsa dönüp girdilerimizin hangisinde ya da hangilerinde değişkenlik oldu, problem oldu diye onu bulmaya çalışıyoruz. Nerede geziyor dedik işte bu sebepler bu yüzden. Makina, malzeme, insan ve metotta geziyor değişkenliklerimiz, problemlerimiz. Bu yüzden de arkadaşlar işte analitik problem çözme teknikleri tam olarak şu ana yapı üzerine kuruludur.
Evet, başlayalım. Analitik problem çözme tekniklerinin ilk adımı olan veri toplama adımı. Evet, eğitimin başında bu arada bir şey yazı gelmiş. Eğitimin başında bahsetmiştim. Dinleyici notlarınız eğitimden sonra verilecek. O yüzden slaytta gördükleriniz aynen size gelecek arkadaşlar. Evet, veri toplama adımı. Veri toplama. Nedir veri? Sayı nedir? Problemlerin çözümü ve bir daha ortaya çıkmalarının önlenebilmesi için problem hakkında bilgi edinmek. Yani veri toplamak gerekir. Veri nedir? Sayıdır arkadaşlar. Sayısal bilgiye, sayısal veriye ihtiyacımız vardır. Nedir tam olarak veri? Veri bir durumu analiz etmek için kullanılan bilgiler, sayılar kümesidir. Neden veri topluyoruz? Mevcut durumu ve geldiğimiz son noktayı tespit edebilmek için. Yani ben problem var diyorum. Neydi problemin tanımı? Standart ideal durum ile olan mevcut durum arasındaki farktı. Peki bu farkın boyutu ne? Ben neye göre buraya müdahale edeceğim ve nereden müdahale edeceğim? Benim idealim, standardım burasıysa benim nerede olduğumu tespit edebilmem gerekiyor. Önce olduğum yeri tespit edeceğim. Ne kadar uzaktayım ideale? Sonra çalışmalarımı yaptım, yaptım, yaptım. Analitik problem çözme tekniklerini uyguladım. Geldiğim noktayı tespit edeceğim. İdeale ne kadar yaklaştım. Bu yüzden biz veri toplamayı mevcut durumu en başta, sonra da geldiğimiz en son iyileştirmenin sonunda geldiğimiz sonuç durumunu tespit etmek için kullanırız. Bir tane daha var kullandığımız nokta, az sonra onu söyleyeceğim. Veri nasıl toplanır? İyileştirmeye dönük uygulamaları kararlaştırmak için %100 kontrol veya örnekleme kontrol yaparak veri toplanır. Ne demek istiyor burada? Ben mesela firmalarımda şunu söylerim. Danışmanlık yaptığım firmalarda işte problem çözme ekipleri kuruyoruz ya da Kaizen ekipleri kuruyoruz. Diyorum ki arkadaşlar lütfen benim problem çözme ekiplerime, Kaizen ekiplerime özel davranın. Ne demek istiyorum? Ele aldığınız konuyla ilgili lütfen %100 kontroller yapalım. Kaçırmayalım. Yani hani az önce kalite kontrol israf dedik ama son kalite kontrol. Şimdi ben problemi çözmek istiyorsam %100 kontrolümü yapmalıyım. Çünkü neden? Benim hatayı tariflemem çok önemli. Eğer ben %100 hatayı bizzat göremezsem, hatayı tarifleyemezsem o zaman hatayı çözemem. Bu yüzden diyorum ki bir problem çözme tekniğine başladığınızda, bir konuyu ele aldığınızda, mesela konumuz A üründe çizik problemi olsun.
Ben A üründe çizik problemi çözmek istiyorum. Bunun için analitik problem çözme tekniklerini uygulayacağım. Önce veri toplamam gerekiyor. Diyorum ki benim çıkan bütün ağları kontrol etmem lazım. Hangisinde kaç tane çizik var, kaç tane de bir geliyor ya da kaç metrede bir geliyor? Sağında mı geliyor, solunda mı geliyor? Derin mi geliyor, yüzeysel mi geliyor? Uzunluğu çizgi şeklinde mi geliyor, işte farklı şekillerde mi geliyor? Uzunluğu 1 santim mi, 2 santim mi, 3 milim mi? Benim o hatayı net olarak görmem lazım. Bakın arkadaşlar, çünkü hatalar bizimle konuşur. Hatayı görmeden masa başında problem çözemezsiniz. Bu yüzden problemler, Japonlar gemba diyor. Gemba'da çözülür. Gemba olay mahalli, problemin, hatanın yaşandığı yerdir. Biz olay mahallinde ya da sonuçta, son durumda %100 kontrol etmemiz gerekiyor bu yüzden. Ha, diyebilirsiniz ki, var mı aranızda bilmiyorum. İşte ben mesela küçük küçük işte civata üreten bir firmayım ya da bir somun üreten bir firmayım. Ya ben bunu %100 kontrol edemem ki, küçücük bir pakette 1000 tane üretiyorum. Tamam, o zaman %100 kontrol çok mümkün değilse şirketinizde örnekleme kontrol yapın ama örnekleme sayınızı, frekansınızı arttırın. Yani normalde 50 tane bir örnekleme bakıyorsanız 20 tane de bir bakın. 10 tane de bir bakın. Hani bunu sıklığını arttırın. Örnek sayınızı arttırın. Bu çok önemli arkadaşlar veri toplarken. Veri toplarken çok iyi takip etmemiz gerekiyor ele aldığımız ürünü ve hatayı.